Doğu kentte oturuyordum. Ağır hasardan dolayı şu anda Karşıyaka Mahallesi'ne geldik. TOKİ'lere geldik. Yerleştik şu anda da. Çok az bir zaman kaldı inşallah. Devletimize teşekkür ederiz. Emeği geçen arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Şu anda evimize yerleştik, oturuyoruz. Kurban Bayramı'nı tamamen inşallah burada geçirmeyi düşünüyoruz. Çocuklarımızla inşallah. Artı ben 7 kişiyim. 110 yaşında babam var. En küçük çocuğum 5 yaşında, 7 haneyiz. Yani biz 7 kişiyiz. 7 kişi sığacağız buraya inşallah. Kalite yönünden her şeyi dört dörtlük.
Deprem gerçekten çok zor günler yaşattı bize. Maraş olaraktan. Fakat ben 3 gün falan sonrasında Ankara'ya gittim. Çocuğum orada okuyor. Orada geçirdim bu süreci Eylül'e kadar. Daha sonraki süreçte TOKİ yapımlarını duyduk. Hak sahipliği başvurularını ben 6 Haziran gibi yaptım. Ve ilk kurada evimde çıktı. Çok şükür. Teşekkür ediyorum. Allah bir daha böyle günler yaşatmasın diyorum, istiyorum. Eşyaları taşımadık ondan sonra. Onu ileriki bir süreçte düşünüyorum. Okul işlerimiz var. Onlar hallolunca inşallah.